Taklid ile iman. 8. Kalp hastalıklarının sekizincisi, tanımadığı kimseleri taklid etmektir. Ehli sünnet alimi olduğu anlaşılmayan kimsenin sözlerinin, kitaplarının ve kendisinin met olunmasına, yaldızlı, ateşli propagandalara aldanarak buna tabi olmak caiz değildir. Nasıl kimse olduğunu araştırmadan onu güvendiği kimselere sormadan, itikadında, sözlerinde ve ibadetlerinde ona uymak, insanı felakete götürür. Müslüman olmak için, yani Allahü Teala'nın varlığını, bir olduğunu, kudretini, sıfatlarını anlamak için, zaten kimseyi taklide ihtiyaç yoktur. Fen bilgilerini iyi öğrenen, aklı başında bir kimse, yalnız düşünmekle onun var olduğunu anlar imana kavuşur. Eseri görerek müessirin yani eseri yapanın varlığını anlamamak ahmaklık olur. Her insanın böyle düşünerek imana gelmesini dinimiz emretmektedir. Selef-i Salihin bu emri söz birliğiyle bildirmişlerdir. Hicretin 400 senesinden sonra meydana çıkan bazı sapık fırkadakiler nazar incelemek ve istidlal etmeye eseri görünce müessirini anlamaya lüzum yoktur dediler ise de, bunların sözlerinin kıymeti yoktur. Çünkü sonra gelenlerin hilafı, sabıkların icmağını men etmez. Bunun için, anasını, babasını, hocalarını taklit ederek, doğru itikada kavuşan kimsenin imanı sahih ise de, nazarı ve istidlali terk ettiği için, yani fen bilgilerini kısaca öğrenip, Allahü Teala'nın varlığını düşünmediği için günah işlemiştir. Fen derslerini öğrenmemiş bir kimse anadan babadan kitaptan öğrenerek iman ettiği, düşünerek kabul ettiği, aklını kullanarak inandığı için istidlali terk etmiş sayılmaz diyenler vardır. Amellerde, ibadetlerde içtihat derecesine yükselmiş olan alimlerden birini seçerek her işinde bunu taklit etmesi lazımdır dört mezhep alimlerinden birini taklid eder. Böyle hakiki ehli sünnet alimi bulamazsa kitaplarını taklid eder. İctihad naslarda açık bildirilmemiş, kapalı bildirilmiş olan bilgileri anlamak, açıklamak demektir. Ayet-i kerimelere ve hadis-i şeriflere nas denir. İctihad yapmak şartlarına malik olan derin alimlere müçtehit denir. Hicretten 400 sene sonra müctehit yetişmedi. Müctehide ihtiyaç da kalmadı. Çünkü Allahü Teala ve onun Resulü Muhammed Aleyhisselam kıyamete kadar hayat şekillerinde ve fen vasıtalarında yapılacak değişikliklerin, yeniliklerin hepsine şamil olan ahkamın hepsini bildirdiler. Müctehitler de bunların hepsini anlayıp açıkladılar. Sonra gelen alimler bu ahkamın yeni hadiselere nasıl tatbik edileceklerini tefsir ve fıkıh kitaplarında bildirirler. Müceddit denen bu alimler kıyamete kadar mevcuttur. Fen vasıtaları değişti. Yeni hadiselerle karşılaşıyoruz. Din adamları toplanarak yeni tefsirler yazılmalı, yeni içtihatlar yapılmalıdır diyerek naslara ilaveler, değişiklikler yapmak lazım olduğunu savunanların zındık ve İslam düşmanı oldukları anlaşılır. İslam düşmanlarının en zararlısı İngilizlerdir. İngiliz casusunun itirafları kitabımıza bakınız. Doğru olan dört mezhepten birini taklide başlayınca, ihtiyaç olmadıkça başka mezhep taklid edilmez. Fakat bir işi yapmakta kendi mezhebini taklit güç olursa, o işi dört mezhepten birini taklit ederek yapması caiz olur. Dört mezhebi telfik etmek yani bir işi yapmak için, dört mezhebin kolaylıklarını toplayarak, bu işi bu kolaylıklara uygun yapmak caiz değildir. Böyle yapılan iş ve ibadet sahih olmaz. Hicretten 400 sene geçtikten sonra kıyas yapabilecek içtihat derecesine yükselmiş mutlak müçtehit yetişmediği için bu tarihten sonra gelen alimleri taklid etmek caiz değildir. Bu tarihten evvel yetişmiş olan bir müçtehidin mezhebini öğrenmek için bu mezhep alimlerinin söz birliğiyle kabul ettikleri fıkıh kitaplarını okumak lazımdır. Ehli sünnet alimi olan hakiki din adamlarının kabul ve tasdik etmediği kitaplardan ve sözlerden din bilgisi öğrenmeye kalkışmamalıdır. Her din kitabına uyarak ibadet yapmak caiz değildir. Ehli sünnet olmayan din adamlarının kitaplarına ve sözlerine uymamalıdır. Kadihan, Haniye, Hulasa Bezaziye ve Zahiriye İbn Abidin fetva kitapları Hanefi mezhebinde Muhtasar Halil Malikide ve El Envar li Amali Ebrar ve Tuhfetül Muhtaç Şafiiide ve El Fıkhu Alel Mezahibil Erbaa dört mezhepte sağlam ve sahihtirler. İbadet ve ahkam bilgileri hadis kitaplarından kolay anlaşılmaz. Ahkam helal haram olan şeyler demektir. Hadis kitaplarının en sağlamı Buhari ve Müslim ve Kütüb-i Sitte denilen diğer dört hadis kitabıdır. Tasavvufu anlatan kitapların en kıymetlisi Mesnevi'dir. Tasavvufu ve İslamiyeti birlikte anlatan en kıymetli kitap İmam-ı Rabbani'nin Mektubatı'dır alim görünen ve din adamı denilen herkesin sözüne veya kitabına uyarak amel etmek caiz değildir. Yukarıda bildirilen kıymetli kitaplardan toplanmış, tercüme edilmiş ehli sünnet alimlerinin yazdıkları ilmahal kitaplarını okumalıdır. Böyle tercüme edilmemiş, kafadan yazılmış ilmahal kitaplarını ve uydurma tefsirleri okumak insanı dünya ve ahiret felaketlerine sürükler. Kazanlı koca Moskov Musa Beykiyev kafiri kendisine Müslüman demekte, Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere inanmayıp yeni bir din uydurup buna İslamiyet demektedir. Yaldızlı kelimelerle Müslümanlara gerici, ehli sünnet alimlerine yobaz demektedir. Kur'an ve hadisler bugünkü fen bilgileriyle yetişmiş olan gençlerin uyacakları bir din değildir diyerek uydurduğu düşüncelerine din demekte kitaplarıyla gençleri aldatmaktadır. Buna aldananlar çıkardıkları Aylık Türkçe Haber Bülteni mecmuasında bozuk, alçak yalanlarla ehli sünnet alimlerine saldırmaktadırlar. Bunların ehli sünnet kitaplarını okuyarak doğru yola kavuşmaları için dua ediyoruz. Şirkten yani küfürden yani imansızlıktan sonra en büyük günah Bidat itikadında olmaktır. Bu sapık ve bozuk itikadın aksine Ehli Sünnet ve Cemaat itikadı denir. Allah'a imandan sonra ibadetlerin, üstünlüklerin en kıymetlisi Ehli Sünnet itikadında olmaktır. Ehli Sünnet demek itikatta ve söylemekte ve her işte ve ibadetlerde ve insanlara karşı yapılan işlerde Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetine yani yoluna ve eshab-ı kirama ve tabiinin ve daha sonra gelen ehli sünnet alimlerinin radiyallahu teala anhum icmaına yani söz birliğine uymaktır. Bunların yolunu fıkıh ve ilmihal kitaplarından okuyup öğrenmek lazımdır. Hakiki Müslüman bu yolda olanlardır. Müslümanların çoğu nefslerine ve kısa akıllarına, kendi görüşlerine, ve zamanlarındaki fen bilgilerine uyarak ehli sünnet alimlerinin yolundan ayrılmışlar, bidat ehli olmuşlardır. Kötü kimse fasıkla arkadaş olmanın sonu felakettir. Kötü insan İslamiyeti beğenmeyen kimse demektir. Muhammed Aleyhisselam'ın emirlerine ve yasaklarına İslamiyet ve ahkamı ilahiye denir. İnsanların en kötüsü zındıklardır. Bunlar Müslüman ismini taşır. Büyük sarık, eski cübbe içinde gizlenirler. Peygamberimizi ve İslamiyeti met ederler. Fakat Kur'an-ı Kerim'e ve Hadis-i Şeriflere yanlış mana vererek İslamiyeti istedikleri şekle sokarlar. Bunlar İngiliz uşaklarıdır. Londra'daki Mason merkezinden aldıkları bol para, sahte diploma, şöhretle kâfirlere satılmış ahmaklardır. Aklı olan Ehli sünnet kitaplarını okumuş olan bunlara aldanmaz. Peygamberimiz bu münafıkların geleceğini ve cehennemin dibinde çok acı azapta sonsuz yanacaklarına haber verdi. Genç kardeşlerimizi bu sinsi düşmanlara aldanmaktan korumak için bu satırları yazıyoruz. Bu nasihatimiz aklı olana çok faydalı olacaktır. Aklı olana nasihat dinlemek saz Aklı olmayana davul zurna az sözü meşhurdur. Bu bilgiler Kıyamet ve Ahiret kitabımızın 18. ve sonraki maddelerinde uzun yazılıdır.